Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim milletimindir ancak Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül Ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden biridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım kükremiş sel gibiyim. Ben de mi çınar açarım? Yırtarım dağları. Enginlere sığmam, taşarım. Garbına afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu, göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı, sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünya dücüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne Namahremeli Bu ezanlar ki Şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde Benim inlemeli O zaman vecd ile bin secde eder Varsa taşım Her cerihamdan ilahi Boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhi mücerret gibi Yerden naaşım O zaman yükselerek arşa değer Belki başım Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.